06'dan herkese esenlikler şefler. Umarım keyifler yerindedir. Muhtemelen bir aksilik olmazsa KTM 1290 Super Adventure R ile bugün son yolculuğum. Benim motosikletin tamiratı gerçekleşti. 3,5 ayın sonunda, 4 ay olmadan. Dün aradılar servisten ve gelip teslim alabileceğimi söylediler. Motosikletle ilgili böyle bir problem yaşadık. Aslında çok küçük 150 dolarlık bir parçanın minik bir hilal diyorlar işte gear fork'un arızasından kaynaklanan, daha doğrusu aşınmasından kaynaklanan bir problemdi ve bu kronikmiş zaten. Biraz araştırdığımda özellikle Z1000 diye geçen aynı bloğu kullanan motosikletlerinde çok fazla sayıda olanında aynı parçanın yine garantiden değiştirildiğini öğrendim. Bu da benim şanssızlığım. Yani böyle bir duruma denk geldik ama neyse, hepsi hallolmuş. Şimdi bir de biliyorsunuz bir tane Land Rover Defender toplamıştım. Onu satışa koydum. Çünkü artık bir köpek sahiplendim. Onu da bizimle birlikte atış eğitimlerine götürüyorum. Ama şimdi tabii eğitime gelen insanların hepsi köpek sevmek zorunda değil ya da bazılarının köpek fobisi, köpek korkusu olabiliyor. Bu yüzden de bu insanlarla işte köpeği aynı kabin kısmına koymak istemediğimden dolayı bir muhtemelen Hilux alacağım. Arkası kapalı olanlardan köpeği de arka taraftaki kapalı alana bırakacağım yolculuk esnasında. Bu yüzden de işte Defender'ı satıyorum. O arada offroad sayfalarına bakarken de işte oradan bir arkadaşların serzenişini gördüm. Benzer farklı bir hikaye de benim başıma gelmişti. Bir gün otomobilimi muayeneye götürdüm işte. LPG'li, benzinli bir araç. Neyse abi gittik. Ben de şey yapmıştım. Bu alt tarafta biliyorsunuz bakır LPG boruları var. Motosiklete, pardon motor bloğuna LPG'yi taşıyan, arkadaki bagajdaki LPG tankından LPG taşıyan böyle bakır, belki de bakır alaşımlı borular var. O borular böyle işte yerden taş maş seker bir şey olur, ezilir büzülür diye onların üzerine böyle güzel bir muhafaza yapmıştım.
Neyse götürdüm aracı muayeneye. Abi muayene kaldınız dediler. Niye dedim? İşte bu boruları göremiyoruz dediler. Hani üstündeki muhafazadan dolayı. Bunu söktürün öyle gelin dediler. İyi tamam dedim. Gittim boruları üstündeki o muhafazayı söktürdüm abi. Gittim işte muayeneye tekrar. Geçtim muayeneden. Aradan bir sene geçti. Pardon 2 sene. Tekrar muayeneye gidiyorsunuz biliyorsunuz 2 yılda bir. Neyse muayeneye gittim. Abi muayeneden kaldın dediler. Niye kaldım dedim ya. Hani ben titiz bir binici ve sürücüyümdür. Motosikletime, otomobilime dikkat ederim. Böyle nasıl söyleyeyim, muayeneden kalacak ne bir modifikasyon yaparım ne de öyle kullanırım yani. Şey dediler, LPG borularının, hortumlarının dışında muhafaza yok dediler. Ya dedim sağa sola baktım, hani kamera şakası mı acaba? Daha önce bu adamın neyden kaldığını öğrenin. Ona göre de tam tersini söyleyin, bir tepkisini ölçün falan diyen kamera şakası zannettim. Şaka mı dedim, yok abi dediler. Ya oğlum dedim böyle böyle, ben dedim 2 sene önce geldim, muayeneden bıraktınız beni dedim. Hani bu borulara zarar zeval gelmesin diye üstlerine dedim muhafaza yaptığım için dedim. Abi şimdi de böyle dedi, yönetmelik değişti dedi. İyi la tamam dedim, ne diyeyim yani, hani itirazın, isyanın bir neticesi olmuyor sonuçta bu tür durumlarda. Gittim yaptırdım. Bir daha gittim geçtim muayeneden. Şimdi de aynı şeyi offroad kullanan arkadaşlar olmuş. Biliyorsunuz ülkemiz büyük bir deprem felaketi yaşadı işte. Kahramanmaraş merkezi ve 10 ili etkileyen 50 bin civarında vatandaşımızın ölümüne sebebiyet veren, milyonlarcasının da işte evini, işini, yerini, yurdunu darmadağın eden bir deprem oldu. Bu deprem felaketinden sonra özellikle offroad araç sahipleri bölgeye yardım için akın ederek, çünkü artık o esnada yoldur, köprüdür bir şey kalmadığı için hani kırsaldan, asfaltın dışındaki yollardan gidilip gelinmesi gerekiyordu. Bu insanlar da bir özveride, bir fedakarlıkta bulunarak araçlarıyla birlikte geldiler ve deprem bölgesindeki diğer insanlara yardımcı oldular. Geçen sene bu araçların çoğu bu arada pick-up olduğu için ticari araç olarak geçiyor. Hani binek araç olarak geçmiyor. Bu yüzden de her yıl muayeneye girmeleri gerekiyor. Geçen yıl muayeneye girip herhangi bir sorunla karşılaşmadan muayeneden geçen bütün bu offroad araçların neredeyse tamamında bulunan işte demir tamponlar, yani önünde ve arkasında demir, işte sacdan macdan tamponlar oluyor. Artık muayeneden geçemiyormuş. Yani bu insanların gidip o tamponları sanayide söktürüp işte o araçlara bir yerlerden bulup alıp ya da plastik tampon takıp Muayeneye girip daha sonra tekrar muayeneden çıkmaları lazım. Bir de tabii bu araçlarda böyle bir yükseltme yapılıyor. Arazide daha rahat hareket edebilsinler. Altlarını yere vurmasınlar, işte şanzımanı, diferansiyeli falan diye. Bu araçların altını yerden biraz yükseltiyorlar. Mümkün olduğu kadar. O da tabii yasaklanmış. Araç stok yüksekliği neyse o olacakmış. Motorcuların kafasında bir şey canlandığını biliyorum. Aynı şey bizler için de geçerli. Adam ülkeye egzoz ithal ediyor. Yani hani kaçak göçek sokmuyor. Markalar var işte. Herkesin bildiği işte ne bileyim SC, Project, Akrapovic, efendim işte Two Brothers, Arrow, Zart, böyle bir sürü ithal egzoz markaları var. Şimdi bunu adam ülkeye sokuyor, ithal ediyor. İthal ederken bir gümrük vergisi ödüyor. Efendim ÖTV, KDV, stopaj, cart curt ne varsa ödüyor adam. Ülkeye sokuyor. Sonra bunu satıyor. Biz alıyoruz. Alırken biz de ödüyoruz abi. KDV, MDV ne varsa ödüyoruz. Motorumuza gidiyoruz, takıyoruz veya taktırıyoruz. Sonra işte yolda giderken de çevirmeye giriyorsun mesela. Şu anda bu motorun üzerinde işte binlerce liralık, belki 60-70 bin TL'lik egzoz var. Akrapovic'in orijinal egzozu. Şu cendereden bir çıkayım da. Orijinal egzoz var. Şimdi bu egzoz Türkiye'ye girmiş. Yani ithalatı yasal olarak yapılmış. Çünkü KTM satıyor. Yani bu motorun kendi KTM için üretilmiş egzozu bu. Tipi mipi, boynu moynu her şey bu motor için üretilmiş. Adam bunu sokmuş. Alıyorsunuz abi, takıyorsunuz, parasını ödüyorsunuz. Sonra çevirmeye giriyorsun mesela. Bak susturucusu üstünde. Yani kimseyi rahatsız eden bir gürültüsü de yok bunun. O anda memur arkadaş canı isterse trafikçi. Bakın canı isterse yani tamamen. Diyor ki motoru bağladım. Üzerinde egzoz var. Yani şeyi de gördü bu gözler, duydu bu kulaklar. Kızılay Meydan'da, Ankara Kızılay Meydanı'nda Hayabusa'nın üzerindeki orijinal egzozlarının, yani fabrikada takılmış orijinal egzozların, hiçbir modifiyesi falan olmayan egzozların cezaya girdiğini, aracın bağlandığını, çekiciyle götürüldüğünü gördü, duydu bu gözler. O yüzden yani şaşırmıyorum ama abi mesela görüyorsun işte Amerikan polisinin böyle çevirme yapıp Instagram'a düşmüş videoları var. Adamların elinde işte desibel ölçer var.
Belirli bir mesafeden belirli devirde bir gaz veriyorlar. Ha tamam, street legal diyorlar. Hani sokakta kullanımında yasal bir problem yok diyorlar. Kullanmaya devam ediyor adamlar egzozu. Ya burada öyle bir şey de yok. Kafasına göre abartı egzoz diye bir şey var. Madde var. Abartı egzoz var. Oğlum kime ve neye göre abartı yani? Anladın mı? Hani sonra biri çıkıyor oradan diyor ki abi egzoz emisyon, cart curt. Ya oğlum egzoz emisyonla bunun ne ilgisi var? Yani şimdi bende Land Rover Defender var. Üzerinde o meşhur 2,5 litrelik dizel motor var. Böyle gaza bir basayım, kökleyeyim gazı. Arkada siyah bir bulut oluşuyor. 1.5'lik işte o 130 beygirlikte şeyi var. Citroen'in C5 Aircross'un dizeli var. Onda da mesela AdBlue işte yok DPF, cart curt her bok var. Onda hiçbir şey gözükmüyor arkada. Yani şimdi ikisi de gidiyor muayeneye. Yılı ve bilmem nesi itibariyle. Şimdi Defender'da şey mi var? Katalitik konvertör mü var anasını satayım? Yok tabii ki yani. Kaç model alet. Giriyor muayeneye, o da geçiyor, o da geçiyor. Yani sonuçta demek ki bu egzoz şeyiyle geçmesinde herhangi bir mani yok. O zaman problem ne abi? Yani anlamak zor. Ülkede böyle genel bir şey var, ne diyeyim, ahestelik var böyle. Herkes kafasına göre takılıyor. Yani bugün öğretici bir video çekemedim ama hani böyle hepimizin ortak isyanı olan bir durum bu. Herkes bundan şikayetçi. Yani bir şey yasaksa satılmasın abi, ülkeye sokulmasın. Yani ülkeye sokuldu, satın alıyorsak da o zaman bununla ilgili cezai işlem uygulanmasın istiyoruz. Böyle şey mi olur? O yasak, bu yasak. Alıyoruz, ceza ödüyoruz. Neyse, 06'dan bugünlük bu kadar. Başka bir videoda görüşünceye kadar hepinize esenlikler diliyorum şefler. Görüşmek üzere, hoşça kalın.